Ben Yahya Kemal. Kusursuz olsun diye bekledim. Kitabım ben öldükten sonra basıldı.
Ben Virginia Woolf. Yayınevlerinin keyfini beklemektense kendi matbaamı evime kurdum.
Ben Cenap Şahabettin. Anlaşılmaz dediler, sanatımı savunmaktan yoruldum.
Ben Edgar Allan Poe. Kuzgun gibi şiirleri bir sonraki öğünümü düşünerek yazdım.
Ben Mary Shelley. On sekizinde bir kız canavarları nereden bilir dediler.
Ben Şemsettin Sami. Yazarlar kelimelerle eser kurar, ben kelimelerin kendisini kurdum. Ben Marcel Proust. Yayınevleri reddetti, eserimin ilk cildini kendi cebimden bastırdım.
Ben Gustave Flaubert. Tek bir doğru kelime için bazen bir hafta bekledim.
Ben Recaizade Mahmut Ekrem. En güzel şiirlerimi en büyük acılarımla yazdım.
Yazarların asırlık mücadelesi artık sona erdi. Kitapbastır sayesinde kitap bastırmak artık çok kolay.
Hayalinizi ekrandan alıp ellerinize teslim ediyoruz. Kitapbastır. Fikirden kitaba en kısa yol.